Aslan yattığı yerden belli olurmuş.
Biz yatmadık ama bura.
Bir önceki hafta buraya güzel bir şekilde kirletmişler. Şu anda gördüğünüz gibi çevre kirliliğine kurtarmak için bu alanı temizliyoruz. Affedersin, birileri buraya bilmem ne etmiş, biz de temizliyoruz.
Evet, aynen öyle. Resmen yani.
Çevremizin temiz kalması için.
Bundan sonra orman yangınları niye çıkıyor canım?
Evet, bunlardan çıkıyor, çer çöpten çıkıyor.
Böyle metal parçaları bilmem ne.
Gerçekten insanlarımız gördüğünüz gibi böyle yediklerini, içtiklerini, ağzını affedersin kötülük sildiklerini buraya yapmışlar.
İşte bunun içinde su olduğu zaman bu büyüteç görevi yapıyor. Safiye Hanım.
Evet.
Bunları çevreye duyarlılık için söylüyoruz.
Adam mangalını yakmış, çöpünü bırak.
Sulu böyle pet şişeler büyüteç görevi yapıyor. Özellikle cam şişeler. Orman yangınlarını çıkarma sebebi. Ama orman yangınlarının çoğunluk sebebi insandan kaynaklıdır. %60'ı. Hatta %80'i diyebiliriz.
Dikkatsizlik. Dikkatsizlik, evet. Gördüğünüz gibi her şey burada.
Diğer kalan kısımlar elektrik kaçağı. İşte taş taşı çarpıp yanma ihtimali çok az. Görüyoruz.
Bak hanım şöyle gelebilirsiniz. Bak görüyorsunuz bak. Böyle gösterebilirsin. Gel. Gel. Kağıtları. Safiye Hanım bak gördüğünüz gibi şu çöpleri görüyorsunuz. Hemen bir alt tarafı görüyorsunuz sahil. Adam burada oturuyor. Güzelim manzarası hem buraya kirletiyor yani. Düşün yani bu çöpler atarsan burada kirletiyor.
Ve buraya yangına sebep.
Evet.
Bak.
Geçen hafta buraya yangına sebebiyet vermişler. Mangal yapmışlar. Çok zor değil ya bak gördüğün gibi yarım çuval çöp topladık. Ergin Bey'le. Üşenmeyeceksin ya, giyeceksin elbette, temizleyeceksin ya veya hiç atma.
Çevreye girmiyoruz.
O tarafa doğru gidelim. Biraz daha var. Kaç metre alan dersen şöyle baktığı zaman adamın tam oturduğu bölge tamam mı? Çöp alanı söylüyor.
500 metre, 6 metre.
500 metre falan bir alan yani. Çöp yoğun içinde.
Şişeleri keser mi? Kesmez. Atalım gel. Yapmışken onu da yapalım. Hadi. Bunu kes. Evet. Adam içmiş. Atmış. Böyle çirkin değilsin. Evet. Hakaret etmek istemiyorum ama hak ediyor. Böyle gidecekse dediğin gibi zıkkım içsin. Bak yani yakın tutar mısın kadrajda yakın? Lütfen geri. Uzak tutuyorsunuz. Arkamızdan değil önümüze çekerseniz böyle. Gel böyle kameraya götür. Kamerayı götür. Gel gel kamerayı götür bir saniye. Gördüğünüz gibi kamera götür. Şey çadır içe bak bak. Bak bak görüyorsunuz. Her şey burada. Lütfen çevremizi temiz tutalım. Duyarlı olalım. Evet.
Evet Cengiz Bey. Bayağı
Az önceki alana bakın, şimdiki alana bakın. Tertemiz oldu.
hatta bu çöp dursun, en son buraya atarız.
Evet, en son atarız. Peki görüşmek üzere. Lütfen çevremizi temiz tutalım. Duyarlı olalım. Yani
İnsanlara şimdi bir şey dediğin zaman bir hemen tepki veriyorlar.
evet.
Avrupa'da bir şey yok. Neden biz Avrupa gibi olmuyoruz? Olmayız tabii.
Avrupa Birliği'ni bu yüzden almıyorlar işte seni. Sen böyle pislik yaptığın sürece almazlar seni. Aslan yattığı yerden belli olurmuş. Bir de o var.
Sigara izmariti atıyor diye adam uyarıyor, kızıyor. Sana ne lan?
Atma, görüyorsun biz burada oturuyoruz ya. Şurada ne güzel oturuyoruz. Çayımızı içiyoruz. Masamızı kurduk. Manzara izliyoruz ama geldik buraya çöp yığını ya. Resmen çöp yığını. Çöp yığını içinde oturmak istemedik yani. O yüzden aldık paketimizi.
Bilinçsiz değil, bilinçli, çevreye duyarlı insanlar olalım.
Ha. Evet.
Yeterlidir bence.
Yani tekrardan görmek isterseniz böyle işte gördüğünüz gibi her yer dolu. Her çeşit şey var. Pet şişesi, cam. Bu sayede elimde kestim. Görüyorsun cam şişesini. Adamı zıkkımla içtiği şeyle kestim yani.
Evet.
Peki. Görüşmek üzere. Lütfen duyarlı olalım.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Şu güzelim evet.
Manzaramızı bozmayalım böyle. Görüntüyü bozmayalım.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Doğamızı temiz tutalım.
İnsan kadar çevreye zarar veren başka bir mahlukat yoktur bence.
Hayvan bile hayvanken ormanda bir şey görebiliyor musunuz? Bak hayvan.
Evet.
Hayvanın bulunduğu alan tertemiz ama insanın oturmuş olduğu alanlar çöpten geçilmiyor ya.
Değil mi? Buradan insan geçmiş diyesi geliyor insanın.
Aynen. Peki.
Evet sevgili dostlar. Bugünlük bu kadar.